I've been zoning, I've been zoning.
Selam Salvatore ailesi. Videoya şöyle 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız yeni ve çılgın videolardan ilk haberdar olan siz olacaksınız. Bunun için tekrardan teşekkürler ve iyi seyirler. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine farklı bir kahramanla karşınızdayım. Argus oynuyorum gördüğünüz gibi şu şekilde amblemi bir göstereyim. Kopma, usta suikastçı ve kuantum yükü kullanıyorum. Hoşunuza giderse gidip oyununuzda deneyebilirsiniz. Şimdi yeni kritik itemlarıyla bazı değişen itemlarla Argus'u daha önce oynamadım. Güçlü mü hala? Uzayan oyunda iş yapıyor mu? Tabii ki de yapıyordur. Ama bir fantomlu Argus kadar iş yapar mı? Ona bakmak için aslında bu videoyu çekiyoruz. Belki eski Argus'tan daha güçlü olacak, belki daha kötü olacak. Bunu tamamen video sonunda göreceğiz, anlayacağız. Biz oynayalım. Elimizden geleni yapalım. Bakalım neler olacak birlikte göreceğiz. Şimdi karşımızda kim var? Rabi var, okey. Rabi hiç de sıkıntı bir kahraman değil. Çok güzel fiskesi gitti. Şimdi arkadaşlar bir tane şundan şunu bir alalım. Akdeniz'e oyun yapılacak mı yapılmayacak mı? Hop, çok güzel. Ölebilirim ama kesersiniz onu. Çünkü fiskesi yok, kaçamaz. Harika. Süper. Gayet worth hocam. İstesem oradan kaçabilirdim ama kaçmak istemedim. Dibine kadar trade attım orada. Karşıya bakalım. Çok da bir canavar avcısına gerek yok. Hemen bir fırtına çekelim. Sağa sola hem hızlı koştururuz. Böyle oyun başı ilk kanla başlamak çok hoşuma gidiyor Argus'la. Bir de kritik bir nokta var arkadaşlar. Argus'un karşısında oynarken şu ikinci skill'i bastığımızda yürümeyin. Çoğu oyuncu bu hatayı yapıyor. İkinci skill'i bastığımızda yürürseniz daha fazla hasar alırsınız. Kan etkisi yaratıyor çünkü. Ben buna girsem bana taş falan atar mı diye düşünüyorum şu an. Ali Derman, Ali Derman. Vay arkadaş. Ya sen bir gitsene Allah aşkına ya. <laughs> Bir çocuğa bak ya. Sepet gibi taktı bana ya. Eyvah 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 eyvah. Kurtların arasına girdi. Vallahi kurtların arasına girdi.
Rabilerden gerçekten nefret ediyorum. Çünkü o kadar sinir bozucu CC'si var ki, o kadar sinir bozucu kitle kontrollere sahip ki adamı delirtiyor. Şey yaparız en kötü ya Rabi'ye karşı. Baktın çok moralimizi bozuyor mu? Bir tane Atlantis kargısı alırız. Canavar avcısını çekeriz. Zaten kritik falan da çıkarız 2-3 tane. Ondan sonra yırtarız onu. Sıkıntı olmaz yani. Karşıda durumlar iyi. Çelik ayaklar almış bu arkadaş da. Turtle nedeniyle de bir tık önde gibi şu an. Kardeşim nerede öğrendin bu hareketleri? <laughs> Tamam abi sakin ya. Bir adamı bir kere uyarırız kardeşim, yeter lan. And the good night. And the good night. Ya birader sen ne sapık bir adamsın ya. Bak gördün değil mi yaptığını? Bir tane benim için gitti şimdi fiske attı orada. Buna sapıklık denir. Yani adam bayağı bir kinlenmiş bana. Kafaya koymuş keseceğim diye. Şimdi trade'e girsek ne o beni kesebilir ne ben onu kesebilirim. Çünkü ben ulti basarım, bir şekilde bir şeyler yaparım. O da ölmediği için bir şeyler yapabilir. Bam. Öldün ki. Bak dediğim olay oldu işte. İkinci skill'i tutturuyorsun. Adam şimdi mesela korkuyor. Hasar yiyor ya. Hasar yediği için de kaçası geliyor. Dur bakayım şu Atlantis nerede be? Şunu alsak iyi olacaktı ama biz yanlışlıkla bu item'ı almışız. Devam edelim o zaman şundan. Hareket ediyor. Hareket ettiği için hasar yiyor. Etmese bu sefer vurarak hasar atacağım. Yani Argus bir rakibe fokuslandığı zaman ona işkence çektirerek öldüren bir kahraman. Kankam şeyin falan mı donduruyorsun? Maybe falan mı donduruyorsun? Öyle olmuyor ki o iş. Argus var lan elinde, gider alırım onu. Tırtıla bak ya. Kanka öyle bir dondurdun ki vallahi hiç alamayacağım ya.
Baba buradan kaçar. Farmı da aldım. Sıkıntı yok. Tabii sen sapık bir oyuncusun. Gene aynı fiskeli miskeli bir şey yaparsan şaşırmayız. Gerçi fisken yok. MS neden yükseldi şu an? Ali Derman. Ali Derman. Oğlum MS ne lan bu böyle? Ne lan bu böyle? Tamam, düzeldi. İyiyiz iyiyiz, bir şey yok. Farmı da iyi durumdayız. Oğlum. <laughs> Allah Allah. Vay arkadaş ya. <laughs> Allah Allah. Ne almış o? Herif sadece çelik ayaklarla direnebiliyor ya. Sadece çelik ayaklarla. Hasar yemiyor. Baksana. Hadi bir de üstüne armor botu alsa diyeceğim ki ikisi birleşiyor. Armor botu stackleniyor. Çelik ayaklar zaten 45 savunma veriyor cart curt. Diyeceğim hani bir anlamı olur. O da yok. İlerleyen zamanlarda keselim ama. Ne yaptık abi biz burayı ya? He? Ne yaptım ben böyle? Enayilik yaptım bildiğin. Kötü oynadım orayı çok. Alakasız oynadım ya. Q tutturamadım. Q tuttursaydım yine kesemeyecektim belki ama en azından daha mantıklı bir hareket olurdu. Bildiğin gafil avlandım şu an. Neyse, oluyor arada öyle. Bizimkileri gördüm ama şu farmı bırakmak istemiyorum. Abi bu MS niye çıkıyor ya? Alo, düzelir misin güzel kardeşim? Düzelmeyeceksin. Lan düzel artık, düzel. Aa.
Ya alakasız bir hero'sun biliyorsun değil mi Rabi? Gerçekten alakasız bir hero'sun. Başka hiçbir şey değil. Tamam güzel. Abi bu MS ne? Delireceğim şimdi. Her şeyi bir saniye sonra yapıyor ya. Beyler. Var mı sizde MS be? Niye böyle? Şu anda üzerinde ne alsak? Yok dayı, bir tane aslında bozulma tırpanı alsam daha güzel olacak. Sonra iki tane de kritik alırız peşine. Şunu kesin daha. Vazgeçtim. Uğraşılacak gibi bir hero değil çünkü. Kilimi aldım çıktım da. Bir tane Angel'a her yere yetişiyorum vallahi, maşallah var. Şuna geçeceğim, vazgeçtim. Atlantis şart oldu abi. Rabi yoksa başımıza sıkıntı çıkaracak. Çok ciddiyim yani bu sıkıntı. Kanka bana da sekmesin madem. Mid'e bir dokunalım gelen farmlara. Zaten yakınım ya, gelirim size çok rahat. Kanka vur duvara lay. Ultisi vardı bizim Kufra'nın ya. Keşke vursaydı. Vallahi en son kanamayı da bıraktım üstüne. Ben şunu eritem şurada kenarda. Ne kaldı? Atlantis'e ne kaldı? Tamam az kalmış, bitti. Oğlum zorlamasanız da ona. Rabi lan o. Ali Derman, Ali Derman. Gel buraya gel.
O kadar da bir şey yapamayız. Denedik. Şimdi arkadaşlar kritik vakti geldi. Şunları sat. Şunu bir alayım değil mi? Bir tane kritik. Alayım alayım. Bir kritik yardıralım. Böyle flame atmalarını sevmiyorum ya. Flame atmak yerine bak ben şunu anlarım. Adama sövesin varsa, küfür edesin varsa bunu oyun sonu yap. Bak yap yapma demiyoruz oğlum. İnsana sinirlenirsin, sinirini çıkartmak istersin. Tamam küfür iyi bir şey değil. Hepimiz ediyoruz. Ağzımıza yapışan kötü bir şey ama sinirlendiğinde edersin. Ama bunu maç içinde yapma. Maç sonunda git yap adama ne diyorsan de. Maç içinde dedim mi anlamı kalmıyor yani. İnfazın gözünü seveyim ya. Normalde sevmiyorum şu speli ama Argus'a çok yakışıyor. Böyle bu tarz durumlarda tam bir iş bitirici olabiliyor. Kufra ile oynayacağız. O tutacak, ben değerlendireceğim. Birazcık split atarsam güzel olur. Rabi pek müsaade etmediği için split atamadım. Artı olarak Hayabusa falan da var split attırmayan bana. Çünkü karşıya gelip anında bir ultisiyle farmı domine edebiliyor. Kanka tutabilirsen. Süper. Vay be, 1K 1K kritik attı bana. Hadi oğlum bir Q at ona. Bir Q. Çok güzel. Gerek bile kalmadı. Olsun, sıkıntı yok. Bak bak, enayi bu çocuk ya. Bu çocuk bir garip bir çocuk. Sapık. Tam sapık. Ciddiyim sapık ha. Hani böyle filmlerde orduların önünde illa böyle yarma gül biri olur ya. Yarma olur böyle. 200 kilo. <laughs> En önden girer diye bağıra bağıra. Aynı o bu işte. Bu Rabi o tipten. Çok seri geleceğim. Moskova 6 itiyor. Biz bir solo kill atabilirsek bir yerden. Doğuruyorum abi. Çok güzel hasarım var da. Ver bakalım bir de şunu. And take it night. Arkadaşlar bir tık destek iyi kaçtım buradan. Çok güzelsiniz. Keserler onu. Ultim geliyor, o yüzden çıkmayacağım.
Nice. Hayır, bu buralarda bir yerlerde ama ben gireceğim de orada ya. Onlar uğraşa koysun orada. Umarım bilinmeyen bir kuvvet tarafından çaldırmayız moruk bunu. Aldık bile baboş. Sen rahat ol. Sen lep demeden biz leblebiyi anladık. Şu son kritik item'ına da bir hatta ver lan, bunu alacağım. Hem birazcık can da çalmış olalım. Çok güzel. Sırayla CC kardeş. Eyvah eyvah, gene MS çıktı. Birader yapma bunu be. Tam oyunun en güzel noktasında. Burada deli gibi fight çıkacak şu an ya. Niçin niçin niçin? Abi yapma MS. Kendine gel lan. Nice, bitti oyun. Var ya, şu MS yüzünden şu an burada ölseydim delirirdim ya. Vallahi. Çok gıcık bir durum oluyor çünkü. Gayet güzeldi arkadaşlar. 12-7-9 oynamışız. Karşı takımın piklerine göre 7 kere ölmüş olmamız normal çünkü belirli bir düzeyden sonra daha fazla bir şey yapamıyoruz. Çünkü Angela ve Rabi'leri var. Hani fight'a girsen seni tutuyorlar, can çalamıyorsun. Fark ettiyseniz belli bazı başlı noktalarda hasarımız da yetmedi. Angela da çoğu kişiyi kurtardığı için bir garip bir başlangıç oldu ama sonradan güzel toparladık. 12'de 9 oynamışız.